Cennetin kapısının üzerinde ne yazar? Efendim? Deyyuslar giremezler. Bravo. Deyyuslar cennete giremez. Deyyus ne demek deyyus? Hepimizin bildiği eşini, kızını, gelinini kıskanmayan demektir. Yani domuz. Dünyada tek kıskanmayan varlık hangisidir? Domuzdur aziz kardeşlerim. Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Yahudiler için biz onları domuzlara ve maymunlara çevirdik diyor. Domuzlara ve maymunlara çevirdik demek sadece yüzle olmuyor, kalple oluyor, imanla oluyor. Sizin imanınızı bir çevirir, siz farkında olmazsınız. Bakıyorsun açık gezebilir, tercihtir. Buna bir şey demiyoruz biz. Hani herkesin tercihidir. Ya çıplaklık nedir ya? Sokağa çıkacak halde değil insanlar. Üniversite sınavına kız giriyor. Aman Allah'ım, gördünüz televizyon ekranlarında. Allah kahretsin, görüyoruz yani hepimiz. Yani onunla çok affedersiniz yatağına girmez insan değil mi? Kendi yatağına girmez insan. Yani ne pijamadır ne bilmem nedir. Ya o şekilde üniversite sınavlarına gidiyor. Şimdi soruyorum bunun anasına babasına. Size abimizin dediği gibi cennette giremeyen insanlar sıfatında deyyus denilir mi denilmez mi? Yani çıplaklık diyorsunuz, bilmem ne diyorsunuz. Bu mu çağdaşlık? He? Bu mu ilericilik? Kadınları soyarak mı yapacaksınız bunu? He? Ahlaklarını tarumar ederek mi yapacaksınız? Sahabe annelerimizden bir tanesi Ümmü Hallat. Ümmü Hallat annemize geldiler, dediler ki kadınlar, oğlun şehit oldu, kardeşin şehit oldu, kocan şehit oldu dediler. Deyince tamam dedi, hemen başörtüsünü aldı ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna koştu. Uhud Savaşı'nda. Yanına vardı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın, dedi ki ya Resulallah, Hallat şehit mi oldu dedi. Varsın şehit olsunlar, sen varsın ya dedi. Sonraki zaman sahabi kadınları dedi ki ya biz sana şehadet haberlerini verdik. Hallad'ın şehitlik haberini verdik. Çok sever Hallad'ı. Sen hiç kendini şaşırmadın. Evden başörtünü aldın ve koşa koşa gittin dedi. Kadın ne dedi biliyor musunuz? Bu asrın kadınlarına kulaklarına küpe olacak sözü söyledi. Ben Hallad'ı kaybettim, şehit oldu. Hayamı da mı kaybettim dedi. El haya şubetu minel iman. Haya imandan bir şubedir.